Ayşe'nin 2 adet 1 lirası var. O zaman buraya 1 artı 1 yazalım. Çünkü elinde 2 tane 1 liralık demir para varmış. Her biri için 1 TL de yazabiliriz. 1 artı 1 yani 2 tane 1 TL. 1 adet de 5 lirası varmış. Buraya 5 yazalım. Ve dahası da var. Ayşe'nin 3 adet de 10 lirası varmış. Yani 10 artı 10 artı 10 TL. Ayşe'nin toplamda ne kadar parası vardır? Cevabı bulmak için hemen toplayalım. 1 artı 1, 2 eder. Artı 5, 7 eder. Yani burası toplam 7 lira yaptı. 10 artı 10 artı 10 da 30 eder. O zaman burada da 30 lira var. İkisini toplarsak 30 artı 7 de 37 eder. 37 lira. Ayşe'nin toplam 37 lirası varmış. Daha iyi anlamak için bir soru daha çözelim. Dilara'nın 6 adet 1 lirası var. Hadi çizelim. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şu anda 1 liralık kağıt banknot yok ama diğerleriyle aynı görünsün ve anlatmaya çalıştığım şeyi daha iyi anlayın diye kağıt para olarak çizdim. Bunların her biri 1 TL'lik kağıt paralar. Üzerine 1 yazalım. 3 tane de 5 lirası varmış. Bu sefer farklı bir renkle çizelim. Bunlar 1, 2, 3 tane 5 lira. Biliyorsunuz her ülkenin kağıt parası birbirinden farklıdır. Ama hepsinin ortak yanını size söyleyeyim mi? Üzerlerinde tarihi öneme sahip kişilerin resimlerini görürüz. Türk lirasında ise bildiğiniz gibi Atatürk'ün resmi var. Evet, nerede kalmıştık? Dilara'nın bir tane de 10 lirası varmış. Hemen bunu da çizelim. Dilara'nın toplamda kaç lirası vardır? Hesaplamak çok zor olmayacak. Burada 6 tane 1 lira var. Yani toplam değerleri 6 lira. Burada 3 tane 5 lira var. Onların değeri de 5, 10, 15 lira eder. Ve burada da 10 lirayı görüyoruz. Onu da toplama katarsak, toplama işlemini yapalım. 6 artı 15, 21 eder. 10 daha ekleyince de sonuç 31 olur. Unutmayın, önemli olan parayı adet olarak saydığınızda çıkan değer değil, üstlerinde yazan değerlerin toplamıdır. Bir sürü 1 lira yerine bir tane 10 liralık kağıt para daha değerli olabilir.